Şahane bir günden, Rumeli lezzetlerinden merhaba. Bugün Arnavutların meşhur damat paçasını deneyeceğiz. Neden bu kadar meşhur olmuş? Damat paçasının özelliği nedir? Damat paçası kayınvalidenin damada ilk yaptığı yemek. Damatlar Arnavutluk'ta çok seviliyor ve çok özel bir yemek yapılıyor. Bu yemeği de denemiş olacağız.
Evet, birlikte denemiş olacağız eminim.
Hatta şöyle bir atasözü, şaka mahiyetinde söylenen bir söz vardır. Arnavutlarda damat olun ama gelin olmayın. Çünkü biraz adetler zorlayabiliyor gelinleri. Ama alışınca her şeye alışılıyor.
Adetlerimiz de güzel, her güzelliğin bir zorluğu vardır. Hepsi birlikte bir bütündür.
Evet, o zaman bugün damatlara özel yemeği deniyoruz.
Evet, birlikte deniyoruz.
Ve damat paçasının özelliği neymiş, nedir bu? Kayınvalidenin kendi marifetini göstermek istediği bu yemek nedir? Bir bakalım malzemelerde neler var?
Evet, hemen bakalım. Burada 1 kilo tavuk butumuz var. 5 adet yufkamız var. 150 gram tereyağımız var. Bunlar bizim iç harcımız. Ayrıyeten beşamel sosumuz için 2 kaşık tereyağımız var. Karabiberimiz var. 1 kaşık sirkemiz var. 3 diş sarımsağımız var. 2 yumurtamız, 3 kaşık unumuz, 3 kaşık yoğurdumuz var.
Bayağı bir malzemeler varmış.
Evet.
Genelde Arnavut mutfağında az malzemeyle çok yemek yapılıyor ama şu an gördüğüm tabii çok malzeme var beşamel sosundan dolayı.
Evet.
Bir de dikkatimi çeken şu oldu. Özellikle beşamel sosu çok sık yemeklerde kullanıyoruz.
Evet.
Elbasan tavada da beşamel sos var.
Evet, kullandım.
Yoğurtlu tarifleri seviyoruz.
Evet, güzel bir ayrı bir lezzet kattığı için kullanılıyor sürekli. Ben şimdi hafiften eldivenlerimi giyip hemen başlıyorum.
Tavuk butu aldık. 5 adet.
Evet. 1 kilo, 5 adet, adet olarak değil, için tepsimizi kaplayacak kadar. 1 kilo bizim için yeterli olacak. Bir de bunun artık tavukları haşladıktan sonra suyunu da değerlendireceğiz. Suyuyla da kullanacağımız bölümler var. Şimdi yavaştan başlayalım. Hemen ben etlerimi tencereme alıyorum.
Düdüklü tencerede pişirmeye gerek var mı?
Yo, ben bugün normal tencereye koyacağım. Hemen bu şekilde.
Ne kadar su ekliyoruz?
1,5 litre benim için yeterli. Hemen suyumu da ekliyorum.
Daha sonrasında bütün bu suyu kullanacak mıyız?
Parça parça kullanacağız. Hepsi bitmese de kullanacağız. Ayrıyeten başka bir üründe kullanmalık çorbayı dolaba kaldırabiliriz kalan tavuk suyunu.
Harika.
Hemen şimdi ocağıma alıyorum ve diğer işlemlerime geçeceğim. Evet Canancığım, etlerimi koydum haşlamaya. Şimdi diğer işlemlere geçiyoruz.
Ne kadar haşlıyoruz peki?
Yarım saat haşlamamız yeterli olacak. Tavuk eti çabuk pişen bir et.
Tamam. Biz de o sırada diğer işlemleri başlayalım.
Evet, hemen önce tepsimi önüme alayım. Şimdi tereyağımı eriteceğim. Ondan sonra tepsideki işlemime başlayacağım. Şöyle tereyağımı ocağıma alıyorum. Yağımı eritiyorum. Az kaldı. Evet Canancığım, ben yağımı erittim. Çok hafif daha tavamda bıraktım. O da sıcaklığıyla eriyecek. Hemen şöyle
Bu yağı nerede kullanıyoruz peki? Hangi aşamasında?
yufkalarımızda kullanıyoruz. Hatta senden küçük bir yardım da alabilirim onun için.
Nedir?
Şöyle. Ben şimdi ilk kat yufkamı açacağım. Sade kaşıkla bana yardım edeceksin. Ben ilk yufkamı yağlıyorum. Diğer yufkalar
Meraktan soruyorum. Normalde elde açılan yufkayla olur mu?
her o anda hemen saçta bunları pişiyor bu yufkalarımız. Elimizin altında her an saç bulunmadığı için bunlar önceden pişirilip bırakılan yufkalar. Bunlar bizim göçmenlerin yaptığı, burada da bizim birçok yöremizde yapılan bir yöntem. Yufkalar önceden pişirilir ve kenara kurutulmuş halde saklanır.
Kuru yufka mı diyoruz?
Evet, bizimkiler hafif yaş ama daha da kurumuşları var yani.
Kuru yufkadan da olur.
Bu şekil. Evet. Ben ilk de bu şekilde senden şimdi yardım alacağım.
Evet.
Ben yufkaları kopartıp dizerken koparttığım yufkaların aralarını senden yağlamanı isteyeceğim.
Tabii Mehdiye abla. Kaç kat böyle dizeceğiz?
Bu 5 yufkayı bitirene kadar dizeceğiz. Hemen şu şekilde.
Damada özel yapılan yemek.
Evet.
Arnavutluk'ta damada çok önem veriliyor.
Evet.
<laughs> Bir de Mehdiye abla sen bilirsin. Damatlar gelin almaya gitmiyorlar.
Evet, gitmiyorlar.
Öyle bir adet varmış eskiden. Artık gidiliyor. Şöyle bir şey yaşanmış. Hatta çok önemli bir ağıt türkü var. Çoğu Moro Reco. Bu Reco nereden geliyor? Recep adında bir damat varmış ve gelin almaya gitmemiş. Kendi evinde beklerken atla alakalı bir talihsiz olay yaşamış. Ve daha sonrasında annesi avluya geldiğinde talihsiz olayı görmüş. Ve daha sonrasında kalk benim Recep'im kalk, annen sana çok güzel bir düğün yapıyor.
Bu ağıt türkü böyle.
Oradan kalmış o düğün meselesi.
Burada evet, evet, evet.
Damatların gitmeme meselesi. Biraz hüzünlü ve duygusal bir şey ama o da ayrı bir anı bizlere kalmış ve ben sen onu muhabbet ederken yufkalarımı dizmeye devam ediyorum.
Hüzünlü. Kaç yufka diziyorsun bu şekilde?
5 yufka, yufkaların hepsini böyle dizeceğiz ve bunları sonra fırına vereceğiz. Pişireceğiz. O ara tavuklarımız pişmiş olacak. Hemen şöyle serpiştirerek, evet, her tarafına gelecek şekilde.
Bu şekilde. Hüzünlü hikayeden bahsettik. Biraz da neşeli hikayelerden bahsedelim. Bekarlığa veda gecesinde damatlar tavuk gecesi düzenliyorlar. Bu tavuk gecesine Nata e Pules deniliyor. Nedir bu tavuk gecesinin özelliği? Bekarlar için bir gece düzenleniyor. Damadın arkadaşları, genelde genç arkadaşlar seçiliyor bekarlığa veda eğlencesinde. Kapı kapı dolaşıp komşulardan tavuk istiyorlar. Komşular da tavukları veriyorlar tabii ki de. Hatta böyle az tavuk verene cimri şeklinde şakalar düzenleniyor. Çok verene işte Allah senin de çocuklarının mürvetini göstersin sana dualar, eğlenceler oluyor. Onun haricinde bir de tavukları aldıktan sonra komşuları gezip kümeslerde tavukları alıyorlar. Ve bu tavukları pişiriyorlar.
Demek ki onun için damatlar için tavuk paçası diyorlar.
Evet.
Biz de evet son katımızı şimdi koyuyoruz ve bunu son.
Bu eğlence o kadar eğlenceli bir hal alıyormuş ki şöyle komşular tavuklarını kümeslerden saklıyorlarmış. Çünkü çok seviyorlar tavuklarını. Hani zaten biliyorlar yani yakın komşu evlenecek, tavuğumuzu saklayalım. Veya hani gittiyse de ne olacak yani, çok hoşgörülü bir adet diyebiliriz.
O, güzel bir gelenekmiş o da. Ben onu bilmiyordum. Ve ben son katımı bitirdim. Son yağımı da koyup şimdi bunu fırına vereceğim. Fırında kızarana kadar, içini çekene kadar pişireceğiz. Dakikamız yok. Pişirdiğimiz dakika kadar söyleyebiliriz.
Evet.
Evet, şu anda hafif de şöyle gezdiriyorum. Yağlarımı her yere yağlıyorum ve fırına veriyorum.
Bu haliyle bile çok güzel.
Evet, şimdi bu pişerken bizim tavuklarımız pişti. Sıcak sıcak tavukları didiklemeye geçeceğiz. O arada da bu pişmiş olacak. Hemen fırına verelim ve devam edelim. Evet Canancığım, tepsimizi fırına verdik. Şimdi yufkalarımızı pişirirken biz hemen ocağımıza dönüyoruz ve etlerimizi alıyoruz.
Şimdi tavuklarımı alıyorum. Bu şekilde gördüğün gibi tavukların kendi suyunun lezzetini ve yağını görüyorsun.
Evet, görüyorum. Bir de tavukların içerisinde defne yaprağı, limon gördüm.
Evet, defne yaprağı limon da koydum.
Bunu söylememiştik. Sonrasında ekledik.
Unutmuş olabilirim. Neyse, bunu da eklemiş olduk. Şu boşu alalım. Hemen orada bir kase alalım. Tavuklarımızı çıkartalım ve didiklemeye başlayalım. Şimdi hemen şöyle topluyoruz tavuklarımızı. Bayağı da güzel pişmiş tavuğumuz.
Bakayım.
Kokusu da çok hoş bir tadı var.
Evet, defne yaprağı çok güzel bir koku vermiş.
Aroma vermiş.
Bir de bir dilim limon var tavuk suyunun içerisinde.
Evet.
Haricinde herhangi bir baharat var mı?
Yok.
Özellikle defne yaprağını ve limonu et sularında, tavuk sularında kullanıyorsun.
Evet, hoşuma gidiyor.
Senin için bunun bir sebebi var mı peki Mehdi abla?
Aroması hoşuma gidiyor. Onun için kullanıyorum. Ve lezzet verdiği için de çok tercih ediyorum. Evet, şu anda ben hemen şöyle tavuk suyumu kenara alayım.
Çok güzel.
Sonra da bu tavuk suyumuzu da kullanacağız.
Şöyle sen bana hiç göstermeden ben biraz <laughs> şey yapıyorum. İki çatalla sanki daha kolay.
Şöyle yapalım.
Tamam.
Ben kemiklerini ayırayım. Sen
Peki böyle daha büyük parçalar şeklinde mi olacak? Küçük küçük şey.
küçük küçük olacak. Şöyle hemen kemiklerini çıkartalım birlikte.
Çok güzelmiş tavuğunda.
Şu anda tavuklarımızı didikledim. Ben hemen fırınıma dönüp bakacağım. Eğer daha yufkalarım pişmediyse hemen sosumu pişirmeye geçeceğim.
Ona göz kararı karar veriyorsun yufkanın durumuna göre.
Evet. Evet, yufkalarımız piştikçe bakacağız.
Peki kuru yufka kullanabiliriz dedin.
Evet, kullanabiliriz ama biz şimdi göstermek için biraz hamur yufkalarımızdan aldık. Normal bildiğimiz yufkalardan kullandık.
Kuru yufka olsaydı daha mı hızlı pişecekti?
Kuru yufka olsaydı pişirmemize hiç gerek yoktu. Direkt tavuğu haşlayıp tavuk suyunu döküp geri kalan malzemelerimizi halletmemiz gerekiyor.
Daha da pratikmiş.
Onun için herkeste yufka olabilir, olmayabilir. Biz olmayan için de gösterdik.
Evet.
Olan kuru yufkaları da kullanabilir.
Çok iyiymiş.
Ben hemen fırınıma bakayım ve devam edelim. Evet Canancığım, şimdi tavuklarımızı didikledik. Yufkalarımız pişmek üzere. Şimdi sos aşamasına geçelim. Hemen şöyle yoğurdumu ekliyorum. Bu şekilde.
Evet, çokça malzemesi bulunuyor beşamel sosun.
Evet. Hemen şöyle unumu da ekliyorum.
Yumurtalarını görüyorum.
Bir yemek kaşığı sirkemiz var.
Sirke yemeklerde kullanıyorlar.
O bazı yemeklerde özellikle kullanılıyor. Tavuğun yufkayla birleşmesi için, kokunu dışarı vermemesi için özellikle kullanıyoruz. Hemen şöyle.
Değişik bir beşamel sos tarifi.
Evet.
İçerisinde sirke bulunuyor. Yoğurt, un, yumurta, tereyağı, sarımsak, pul biber, ceviz, karabiber.
Her şey karışık bulunuyor.
Birçok malzememiz bulunuyor.
Evet. Çünkü yumurta koydum.
Şöyle karıştırıyoruz.
Evet.
Götürelim. Evet. Bu şekilde iyi midir Mehdiye abla?
Evet canım, şimdi ben hemen haşladığım tavukların suyundan da 3 su bardağı oraya ekleyeceğim.
Evet, sirke kokusunu alıyorum şu anda.
Sen karıştırdıkça ben tavuk suyumu da ekleyeyim.
Tavuk.
Karıştırabilirsin.
Daha sonra sosu pişirecek miyiz?
Evet, pişireceğiz. Hemen tenceremi kenara alıp beşamel sosunu pişireceğim.
Burada bir de karabiber görüyorum.
Evet. Yalnız bu beşamel sosumuz normal burada yaptığımız beşamel sos gibi değil.
Sarımsak.
Beşamel sosu normalde yağ koyup onu miyane şeklinde kızartıp sonra süt ekleniyor. Biz bunu öyle yapmıyoruz. Unu, yoğurdu, tavuk suyunu hepsini birlikte ekleyip hepsini birlikte pişireceğiz. Şimdi ben sarımsakları ezip içine ekleyeceğim. Bu şekilde.
3 diş sarımsak.
Evet.
Karabiberi de beşamel sos için ekliyorsun.
Evet, biraz piştikten sonra
Bu kalan 3 malzememiz ceviz, tereyağı, pul biber de üzeri için.
onlar süslemek için.
Ben böyle cevizin pişmiş haline, o kıtır haline bayılıyorum. Tavuğa da çok yakışacak eminim.
Evet.
Değişik bir beşamel sos oluyor. Eminim çok lezzetli olacak.
Evet, karabiberimi, sarımsağımı ekledim. Şu anda sürekli karıştırmam gerekiyor kaynayana kadar. Topaklaşmaması için.
Ne kadar kaynatıyoruz?
Şimdi o ısıya göre şimdi hafiften koyulaşmaya başlayınca zaten bize gösterecek kendini. Bunlarda dakika yok.
Ha, hızlı pişen bir sos.
Evet, kaynamaya başlayınca biz onu bakacağız.
Peki.
Şu anda sosum kıvam aldı. Çok az bir şey daha. Altını kısıyorum. Ve hafif pişireceğim şimdi. Şu anda koyulaşma aşaması başladı. Şu anda gördüğün gibi baloncuklar vermeye başladı. Bu koyulaştığı anlamına geliyor. Sadece unun kokusunu almak için biraz pişireceğiz. Onun için de yine ara ara karıştırmamız gerekiyor.
Güzel bir kıvam oldu. Sanki içerisinde krema varmış gibi ama yok.
Evet, normal beşamel sosta da krema olmadığı için şu anda tam beşamel sosumuz gördüğün gibi. Çok hafif daha pişireceğiz. Bir 2-3 dakika daha pişirip diğer işlemlere devam edeceğiz.
Evet, şu anda altını kapattım ocağımın.
Evet, zaten şunu fark ettim. Arnavutlarda genelde tepsi yemekleri oluyor.
Evet.
Börekler aynı şekilde yine
Börek bir yan.
damat paçası. Hep tepsilerde sunulan yemekler.
Evet, pişiriyoruz.
Sebebi şu, tepside sunuluyor ya, bütün aileyi ağırlıyoruz ve kalabalık aileler için yapılan yemekler tepside yeniliyor. Arnavutlar birlik ve beraberliğe çok önem veriyorlar. Aslında bütün Rumeliler çok önem veriyor. Ve bu şekilde daha tencere yemeklerinden ziyade tepsi yemeklerine önem veriyoruz.
Evet, çünkü Rumelilerde göçmenlerin en büyük şeyi tepsiyi ortaya koyup ve herkesin önüne kaşık, ayran ne koyuluyorsa, hatta küçük ibriklerde ayran koyulurdu ve öyle ikram edilir. Evet Canancığım, beşamel sosumu da ben pişirdim. Yufkalarım da pişti. Hemen beşamel sosumu önüme alıyorum. Görüyor musun kıvamını? Tamam.
Evet, şu an sıcak.
Evet.
Karıştırmıyoruz değil mi? Bekliyoruz biraz.
Hayır. O kendince soğuyacak. Sen burada hafiften karıştırabilirsin daha çabuk soğuması için.
Tabii.
Ben de buraya hemen yufkalarımı getiriyorum.
Çok güzel koktu Mehdiye abla.
Evet.
Tam böyle sirke de olduğu için kokusunun tarifini veremiyorum ama enteresan bir koku yani.
Evet, şu anda kendi bile başlı başına yenilecek güzel bir börek olmuş yufkaları.
Evet, çok güzel.
Hatta şimdi artı şey daha yapacağız. Tavuk suyumdan tekrar alıp yufkaları hafif ıslatacağım.
Beşamel sosa daha tavuk suyu eklemiyorsun.
Hayır, o yeterli.
Tavuklar bu haliyle çok kuru olduğu için mi ekliyorsun suyu?
Evet, şu şekilde yufkaları hafif nemlendirmemiz gerekiyor.
Evet.
Böyle nemlendiriyoruz bunu.
Tam kıvamında pişmiş.
Evet.
Hani böyle nar gibi kızarmış derler ya. Tam o kıvamda kızarmış.
Bence çok güzel olmuş şimdi. Tavuklarımızı ekliyoruz.
Evet Mehdiye abla, biz bugün kahvemizi içmedik.
Evet.
Bir de göçmenlerin meşhur kahve adeti vardır. Kahve içme faslı.
Evet.
Sabah kalktığın gibi bir kahve, sonrasında yine kahve kahve. Günde bir 10 kahve içilir. Henüz zaten kahve içmeyi sevmiyorum diyen bir göçmenle tanışmadım. Sen?
Ben de tanışmadım. Bizim göçmenlerin zaten hala da devam eden gelenekleri vardır.
Odaları, salonları çok büyüktür. Mesela
Sedirler bulunur.
kalabalık aileyi ağırlamak için büyük koltuk olan da var, sedir olan da var.
Evet.
Onu herkesin evinde farklıdır.
Aynen.
Ama büyük sehpaları vardır. O sehpaların üstünde bir bizim tasımız genişliğinde büyük taslarda meyveler durur. Ayrıyeten kuru etimiz, sucuğumuz, onlar hep bulunur. Ve o ikramlar ikram edilir. Bizde sabah erken saatlerinde kahvaltı edilmez. Kalkar kalkmaz kahve içilir. Kahveden sonra muhabbetti, meyveydi, bir şeyler devam eder. Kahvaltı 11-12'yi bulur. Ondan sonra 6 gibi 5-6 arası artık herkesin şeyi farklı oluyor. O saatte de akşam yemeği yenir. Bir daha da yemek kültürü yoktur bizde. Ama masa sürekli meyve ve çerezlerle doludur. Her gelen oradan yer, tabaklar değişir ve sürekli doludur o masa. Ben şimdi
Çok iyiymiş.
sosumu
Sen de hala bu şekilde uyguluyor musun kendi evinde?
şu anda çalıştığım için onu fazla uygulayamıyorum masada meyve kıvamını. Çünkü gelmiyor misafirlerim. Ancak geldiklerinde devam ettirmeye çalışıyorum.
Senin çok misafirin oluyor.
Sağ olsunlar gelenlerim. İnsan her zaman büyüklerin dediği gibi sevdiği yere gider. Ve ben de çok mutlu oluyorum misafirlerimden. Şöyle sosumu da döküyorum.
Sosu dileyenler daha az da dökebilir. Biz bol soslu sevdiğimiz için bu şekilde döktük.
Yani evet.
Çok az böyle hani ortasına olacak şekilde de bu tamamen tercih meselesi.
Bence bu şekilde daha güzel olur. Hafif de şöyle sallayalım. Kendi içinde emsin.
Evet.
Böyle hemen bunu fırına veriyoruz. Bunu da kızartıyoruz ve üstüne sos hazırlayacağız sonra. Hemen fırınımıza verelim. Böyle.
Harika. Zaten sos da pişeceği için biraz o yufkalar gözükecek.
İçini çektiği için
Şimdi anladım. Ben sos böyle kalıyor diye düşündüm.
hayır, bu da pişecek.
Tekrar bir tur daha pişiriyoruz.
Nar gibi kızaracak. Ondan sonra diğer sosumuza geçiyoruz.
Ne kadar pişireceğiz peki?
Üstü kızarana kadar.
Harika.
Hemen şimdi kızardıktan sonra diğer aşamaya geçeceğiz.
Geçelim.
Yalnız görüntü olarak müthiş oldu bence. Şu anda bile yenilebilir. Hemen şimdi fırına veriyorum ve kızartmasını devam ediyorum. Evet Canancığım, şimdi böreğimizin kokusu gelmeye başladı.
Gelmez olur mu?
Bakalım.
Mutfağa bütün kokular sardı.
Bakalım nasıl olmuş damat paçamız. Hemen fırından çıkartalım.
Bayağı da bir sıcak.
Oh, Mehdiye abla kapağını açtığında daha da yayıldı. Bu koku nedir böyle?
Evet, böyle güzel bir şey.
Bu nasıl bir kokudur? Keşke sizlere de kokuyu aktarabilsek ama keşke demiyoruz çünkü sizler de denediğinizde zaten bu kokunun tadına varacaksınız.
Şimdi şöyle bir yapalım, kokusunu alalım.
Müthiş bir şey bu.
Tereyağının güzel kokusu, beşamel sosu hepsi birleşti.
Müthiş.
Ve şimdi ince detayların dokunmasını yapalım.
Evet.
Tavamızın içine yağımızı alacağız.
Son olarak sosunu hazırlıyoruz.
Evet.
Tereyağı, ceviz ve pul biber.
Pul biberi.
Tereyağı, ceviz, pul biber.
Evet, en son pul biberini ekleyeceğiz. Şimdi tekrardan buradan tereyağı kokusu ayrı ayrı bir gelmeye başladı.
Evet, bayağı tereyağlı olacak. Hem börekte tereyağı, yani börekte diyorum.
Börekte çok az kullandık ama o pişerken tekrar kokusunu verdiği için bize tekrar tekrar onun hoş kokusunu ve damak zevkini vermeye başladı.
Evet.
Şu anda cevizlerimi ekliyorum. 1-2 dakikada onları kavuracağım.
Peki bu sosa salça ekleyebilir miydik?
Şimdi pul biber eklediğimiz zaman bize salça görevi görecek. Eskilerde salça kullanmadıkları için, biberleri öğüttüğü için aynı pul biberi kıvamına oluyor.
Yeterli olur.
Evet.
Kırmızı bir sos olması kafi.
Arnavut biberi boşuna dememişler. Arnavut biberinin gelme nedeni zaten pul biberi oradan. Arnavutlar o kırmızı biberleri kurutup öğüttükleri için ama makine olmadığı için eskiden taş değirmenlerde döverlerdi. Ve o zamandan kalan bence bir gelenek bu diye düşünüyorum.
Evet, hatta bibere mısır unu ekleniliyor tuzla beraber.
İstedikleri şeye kullanabiliyorlar.
Evet.
Evet, tereyağımız gördüğün gibi şu anda cevizleri de bir aldı. Coşkuyla gidiyor.
Fışkırıyor resmen.
Evet, hemen şimdi tereyağımızın altını kapatıyoruz ve pul biberimizi ekliyoruz.
Kapattıktan sonra ekliyorsun.
Evet, pul biberimizin yanmaması gerekiyor.
Ben olsam pul biberi işte öyle pişirirdim. Tereyağı ile beraber.
O zaman çok kara oluyor pul biberi ve yanık tadını alıyoruz. Şu anda gördüğün gibi salça işlemini gördü bizim için.
Evet.
Hemen gezdirmeye başlıyoruz.
Mehdiye abla gerçekten yaptığın her aşamada, her adımda bir sebebi var yaptığının. Yani niye böyle yaptın, niye şöyle yaptığından ziyade hani bir amaç var.
Bence evet. Pul biberini mesela daha erken koysaydık pul biberi çok yanacaktı. Bu kırmızı pembemsi kokuyu ve tadı alamayacaktık. Yanık kokusunu alacaktık.
Hadi dökelim artık.
Hemen şöyle birazcık birazcık ayrı bir heveslendin galiba.
Oo.
Hemen ortaya saldırmak istiyorsun galiba.
Heveslenmez olur mu? <laughs> Evet.
Hemen şöyle.
Bu nedir? Aman tanrım diyorum, başka bir şey demiyorum.
Evet.
Tamamen güzel ve bitmiş kıvamda. Ben şimdi hemen sana sunum için.
Yani ben şu anda damat olsam ve kaynanam şöyle bir yemek yapsa, tabii ki de mest olurum. <laughs> Yani kaynana yerinde de olsam, damadım gelse mesela Mehdi ablacığım, yani bu yemek üzerine başka hangi yemek düşünülebilir ki?
Evet. Ya şu anda çoğunlukla mesela göçmenlerin evinde her zaman börek oluyor ama bu tavukla şeyle o anda damada sade börek, hani bunun düşünülmesinin nedeni tavuğu çok sevmeleri ve bu tavuk gelenekleri olmasından dolayı damada özenildiği için bence bu mantığa dönüştüğünü düşünüyorum ben.
Börek oluyor zaten.
Şimdi ben sana tekrar ortadan mı keseyim?
Kenardan olur bu sefer. Zorlamayayım seni. Hep.
Adeti bozmayalım. Hadi şöyle bir ortadan bir kare verelim.
Tamam. Tamam. Eğer seni zorlayacaksa diye dedim.
Şöyle küçük bir. Hayır, hayır.
Biliyorsun ben ortadan yemeyi seviyorum.
Şöyle hemen ortadan. Şöyle hepsinden çatala dolduralım. Gördüğün gibi çok sıcak.
Evet.
Hemen şöyle. Baya baya sıcak.
<laughs> Bayağı dolu bir çatal verdin bana. Evet.
Evet Canancığım.
Bu kadar olur. Beşamel sos ancak bu kadar iyi yapılabilir ve bu yemeğe bu kadar yakışır diyorum.
Oo, çok güzel diyorsun.
Cevizin uyumu muhteşem olmuş. Bir çıtırlık katmış. İnanılmaz lezzetli. Yufkaların ev yapımı börek tarzında tadını aldım ben.
Ne güzel.
O kadar güzel. Bayıldım.
Afiyet bal şeker olsun.
Bayıldım. Bunu mutlaka deneyin. Damatlarınıza yapın, çocuklarınıza yapın. Herkese deneyin, denettirin.
Bence
İnanılmaz bir tarif.
de herkes denesin ve bize yorumlarını yazsınlar bakalım.
Evet, deneyin, denettirin. İnanılmaz güzel. Beğeneceğinize eminiz. Biz yaparken ve denerken çok keyif aldık. Sizler de çok keyif alacaksınız. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Takipte kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.